Recep teyze biraz
Orayı tutmasın, orayı tutmasın. Orası hareket ediyor ya.
Bence hiç şey yapma, çalıştırma, devam et.
Devam edelim. Devam edelim. Gel.
Acele etme. Çalıştır, kapat, çalıştır, kapat. Sıkıntı olmaz, bir şey olmaz. Hadi. Acele etmiyoruz, yavaş, acelemiz yok.
Tam çalışmıyor şu an.
Kürsüde, kürsüde. Ayten Hanım.
Nazlılar girdi sıraya.
Nazlı Nazlı Nazlı'yla var. Çok iyi. Evet. Aha tanıştırdım zaten.
Var. Şimdi poz ver biraz kameralara.
Yıldız gibi çıkalım. Bir yana doğru. Şapa yukarı kaldır.
Konuşmasını yapmak üzere Sayın Osmangazi Belediye Başkan Yardımcımız Mücahit Yıldızhan'ı kürsüye davet ediyorum.
Efendim öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Biz Osmangazi Belediyesi olarak, Sosyal Hizmetler Destek Müdürlüğü olarak takribi 40 sayısı, 40 adet 40 kişi Alzheimer hastamız var. Bu önemli günde ülkemizin hatta dünyanın büyük sorunu olan Alzheimer'la ilgili farkındalık yaratmak için böyle bir toplantı düzenlemiş bulunduk. Bu toplantıda emeği geçen başta Sosyal Hizmetleri Destek Müdürümüz Sercan Müdürüme ve çalışma arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Belediye olarak da bu hizmetlerimizi artarak devam edeceğiz. Bu sabah da Nilüfer Belediyesi'ndeydim. Bir yakınım dolayısıyla oraya gittim. Gerçekten Türkiye'de devamlı, yani bizim gibi değil de 24 saat hizmet veren bir Dikencik ama şu an ismini tam hatırlayamıyorum. Efendim? Ercan Dikencik Alzheimer Merkezi'ne de gittim. Belediyelerin sosyal belediyecilik anlamında yapması gereken en önemli hizmetler olarak bunu görüyorum. Biz de Osmangazi Belediyesi olarak bu hizmetlerimizi artarak devam ettirip hatta ve hatta Türkiye'de tahmini 3 olan belediyede biz de önümüzdeki yıllarda böyle bir devamlı olarak yani 24 saat hizmetini vermeyi planlıyoruz. Çünkü gelişen dünya düzeninde maalesef Alzheimer hastalığı artıyor, artmaya da devam edecek. Sosyal belediyecilikte de önemli bir yer alacağını düşünüyorum. Bu konuda emeği geçenlere saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim.
Ve bizlerle birlikte olarak desteğini esirgemeyen başta Osmangazi Belediye Başkanımız Sayın Erkan Aydın'a, kıymetli protokol üyelerine ve siz değerli misafirlerimize içten teşekkürlerimi sunuyorum. Unutkanlığın gölgesinde kaybolan anıları Dünya Sağlık Örgütü verilerine göre bugün dünyada yaklaşık 55
Unutmadıkları anıları da var. Yaşadıkları zorlukları, varlıklarının hiçe sayıldığı yılları, haksızlığa uğradıkları anları, kısacası değersizleştirilmeyi unutamıyorlar. Alzheimer'ın en acı yanı, bedenler yanımızda ama ruh hatıralarla birlikte uzaklara doğru çekiliyor. Dününü hatırlayamayan bir bugünle karşılaşıyoruz. Her gün yeniden tanışır, aynı soruları yeniden sorar, aynı hikayeleri yeniden dinleriz. Bugün birlikte güler, yarın ise aynı kişi bize yabancı gözlerle bakar. O an kalbimiz sızlar ama biliriz ki bizi hatırlamasalar bile bize güvenirler.
Üyelerimiz tıpkı sayfaları kopmuş kitap gibiler. Bizler ise o sayfaları tamamlamaya çalışan okuyucularız. Sabırla dinler, parçaları birleştirmeye çalışırız. Bazı günler bir sayfa kalıyor elimizde, bazı günler sadece bir kelime. Ama o kelimenin içindeki duygu bütün kitabı anlamaya yetiyor. Bu iş zor mu? Evet. Sabır, emek, merhamet, vicdan ve yeri dolmayan bir şefkat ister. Ama her gün bizlere insan olmanın en büyük anlamı unutulsa bile sevmeye devam etmek olduğunu hatırlatır. Neden bu kadar uğraşıyorsunuz ki? Sizin kim olduğunuzu bile bilmiyor diye soranlar oluyor. Ama biz onların kim olduklarını biliyoruz. Alzheimer gittikçe sessizleşen bir yol. Biz bu yolda yanlarında sessizce yürüyen bir dostuz. Alzheimer bizlere hatırlamanın değil, hatırlatmanın kıymetini öğretiyor. Her şeyi unutsalar bile verdiğimiz her destekten sonra dillerinden düşmeyen tek cümle: Allah hepinizden razı olsun.
Bursa'nın ufak tefek taşları, Bursa'nın ufak tefek taşları keman olmuş, o yarimin kaşları keman olmuş, o yarimin kaşları. Bir omuza saçları al benim, esmer güzeli.
Sizlere duygu dolu bir şarkı armağan edecek.
Seninle düştüm dile, aşkın bana bir çile. Seninle düştüm dile, aşkın bana bir çile. Rakip oldum bülbüle. Gönül, ah, gönül nice güle. Gönül, ah, gönül nice güle. Gonca mısın, gül müsün? Menekşe gözlü müsün? Gonca mısın, gül müsün? Menekşe gözlü müsün? Manolya yüzlü müsün? Gönül, ah, gönül sözlü, ah, gönülden sözlü müsün?
Hep birlikte bir koku yolculuğuna çıkalım.
Bugüne kadar unutamadığınız o kokunun hikayesini www.unutmaseni.org sitesinden bizimle.
Amcam kıymetlim. Her biriniz emanetim. Ben hemşire kızınızım, yanınızda hizmetim.
Başımın tacı canım hemşire. Gönlümün ilacı sensin canım hemşire. Bu kadar. Sonra yurduma ait şiir söylüyorum.
Onu en son.
En son mu?
Evet.
Tamam.
Sabır ile beklerim, sevgi ile söylerim. Hemşirelik görevim, yanındayım bilirim.
Benim elim men eylem, meniye gelen beylem. Meni gönlümü eylemez. Meni gönül eylemez, biliyordur gönül eylem.
Tamam, o sonra.
Ha?
Sultanın yüreği nur, kalbi tertemiz gurur. Alzheimer silemez ki sevgiyi eden huzur.
Ustan ekili kaldı, çeper çekili kaldı.
Kendi yazdı, kendi seçiyor.
Yarım orada ben burada, boynum bükülü kaldı. Mendilim yele yele düşmüşüm gurbet ele. Nice mendil çürüttüm gözyaşım sile sile.
Sultanın gönlü geniş, sevgisi kalbe eriş. Hatıralar silinse umut kalbindeymiş. Son. Bunu da sen söyleyeceksin anneciğim. Tutayım mı?
Şimdi
Onu sonra daha güzel.
hangisi neresini söyleyeyim?
Mendili kuruyor. Kuruyor. Mini mini.
Mendilimde kara var, yüreğimde yara var. Ne ben oldum kurtuldum, ne derdime çare var. Değirmen uç dolanır, suyu zarhoş dolanır. Eşimin aldığı kuşak belime uç dolanır. Değirmen uslu çiçek, ırak getirip içecek. Ben eşimi tanırım, orta boylu mor çiçek. Ama şimdi sakallıdır. Baştan gençlikte orta boylu mor çiçek.
Şimdi yurdum şiirini okumak ister misin?
Okuyabilir miyim?
Tabii.
Yurdum, Edirne'den Van'a kadar benim eşsiz bir yurdum var. İster savaş, ister barış, vermem ondan ben karış. Çünkü ataların kurdu bu sevgili yeşil yurdu. Yüzyıllardır bu topraklar bizi kucağında saklar. Gözetiriz biz de onu, bu ödevin yoktur sonu. Gözetiriz biz de onu, bu ödevin yoktur sonu. İster savaş, ister barış, vermem ondan ben bir karış.
Cumhuriyet, can akıttık, kan verdik, öyle kavuştuk sana, adın bile vermiyor bahtiyarlık insana. Yaşamak için ölmek milyonca insanın adı, ismidir Cumhuriyet. Yapalım. 7 Mart'ta, 7 Mart'ta söylerim. 7 Mart'ta şiirim de var.
7 Mart şiirini. Onu
Ama burada olan protokola, öğretmenlerime, hocalarıma, hepsine çok teşekkür ederim. Şoförlerimize de bizi kanatlı kuş gibi yuvalarımıza uçuruyorlar. Hele hemşire hanım, Cansu benim canımın canı. Yıldızım benim, ay parçam. Hepinizi çok seviyorum. Allah razı olsun. Bu Osmangazi Belediyesi'ni çıkarandan, albümü yönetenden, arkadaşlarımdan da, protokollerden da, müdürlerimden, amirlerimden, hemşiremden, hepsi sanki benim canım kanım. Hepsini çok seviyorum. Buralara geldiğiniz için, bizleri izlediğiniz için kusura bakmayın, ben de astım var. Nefesim yetmiyor. Ben ilham geliyor. Baş başa yalnız kalınca çok şeyler yazıyorum. Çok az yazdım akşam. Özür diliyorum, kusura bakmayın. Başınız
Evet, çekiyorum efendim. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.